Açabilirsin.
Dur be.
Bakalım neymiş. Evet, paket açıyoruz. Acaba içinde ne var?
İlk önce siz bakın. İlk önce siz bakın şöyle. Ben bakmıyorum. Şöyle bir şey bakın. Açıyorum. Bu ne?
Aç bakalım neymiş.
Bunu buradan gösteriyorum. Bu yeter.
Açtın açtın.
Tamam, buradan gösteriyorum. Bu ne lan? Yıktın mı? <laughs> Aa!
Göster. Kamerada göster. Kimmiş o?
Ne? <laughs> Ne yeni bir arkadaşım daha aldı.
Adı ne? Koala su.
<laughs> Hayır.
Kolanas.
Aa, alır Kovanas. O da artık Kovanas.
Kolanas, Kolanas.
Ne?
Adı Koala ya.
Kovala.
Kolanas.
Kolanas.
Sen ismini koyarsın yine. Beğendin mi?
Çok beğendim.
Hediye. Güle güle kullan. Seninle uyur, eder. Bizi izler.
<laughs>
O zaman takipçilerimize bay bay. Bay bay yapın.
Bye bye.
Bay bay. Bir daha bakalım. Bay bay.